Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan Zilean oynayacağız. Ben destek oynamayı sevdim bu arada. Yani destek Zilean oynarken biraz daha sakin oynamam lazım. Bu hesapta onu fark ettim. Yani sakin bir destek maçı çıkaralım. Siz de hemen videoya beğeni atın ki daha çok video yapayım, daha çok öne çıksın, daha çok insan izlesin, daha güzel şeyler olsun. Neyse çok konuştuk, hemen maçımıza geçelim. Bakın dostlar, bir de şöyle bir şey fark ettim. Bak burada Zilean'ı izlerken ultiye bakın. Ah lan, eski ulti. Eskiden Zilean farklıydı bu arada. Çok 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 daha güçlüydü ve çok fazla banlanıyordu. Yani bayağı eski, o kadar eski ki yılını hatırlamıyorum. Yani bombası direkt rakibe tıkladığında anda gidiyordu falan. Bir de W'su ultisinin bekleme süresini düşürüyordu. O yüzden durmadan W basıp 10 saniyede bir ulti falan basıyordun. Neyse maçımıza bakalım. Sylas vs Nocturne var. Syndra Yasuo. Bu arada benim maçımda hiçbir zaman Yasuo göremezdiniz çünkü hep banlıyorum. Ama bu sefer Yasuo gösterdiği için banlamadım. Şu garip potumuzu alalım.
Time is wasted.
Başlayalım. Karşımızda da bu arada Thresh, Miss Fortune var. Yani adam Tristana'yı gördükten sonra Thresh aldı. Bir tek sıkıntıdayız ama öne geçersek direkt kazanacağız gibi. Bir de üst koridor matchup'ı çok önemli. Yani Yone, Mordekaiser hangisi kazanırsa büyük ihtimal oyun o yönde ilerleyecek. De Thresh buraya hook atabilir, o yüzden yani şuraya gidip buraya atabilir. O yüzden burada bekleyeceğim. De bir sandalyeyi düzelteyim. Hop. Alta gitmişler. Tristana W başladı.
Already there.
Evet, totem atmalı mıyım şu an? Şöyle bir tane attım. Ben gidiyorum. Şimdi level 1'de full safe'iz. Çünkü Tristana'nın E'si yok, yani W ile başladı.
The way is always.
Olaylar bu şekilde. En azından sıçra falan kaybetmedi. Bir de totem de atmamış lan. Okey. Adamlar burada bekliyor olabilir, o yüzden dikkatliyiz. Zaten acelemiz yok. Sylas üstten başlayacak. Biz de böyle bekliyoruz.
Inevitably.
Yani bu maçı bilmiyorum, takım savaşında kazanırız gibi. Çünkü adamlarda fark ettiyseniz çok büyük bir combo yok. Yani tek gördüğüm combo Yone ultisiyle 5 kişi toplayacak, Miss Fortune ulti basacak falan. Aman korktum ha. Okey, iki tane skill failladılar. Bu ne demek? Level 1'e safe geçireceğiz demek. Hem Miss Fortune Q'yu vuramadı hem de Thresh çekemedi. Ki bu koridorda ittiriyorlar. İyiyiz. Ama Thresh bir anda flash falan basabilir. O yüzden biraz sakin kalmamız lazım.
Bir de herkes şey almış lan, bu ne? Kurabiye almışlar. W'ye gerek var mıydı? Ben zaten hız basmıştım ama şu arkadaki minyonu ben alayım. Şuna vurdum. Şuna vurdum. O minyon gidecek, yapacak bir şey yok. 10 minyona 11 minyon. Okey. İyi gibiyiz.
The way is
Bu arada adamların tamamen pushlamasına izin vermemiz lazım. Tristana çok agresif oynamaya çalışıyor ama Thresh var rakipte. Bir de tutuşturuları falan da var. O yüzden bence bayağı yani sıkıntı değil de 2 vs 2 atmamız zor.
make haste.
Anca Thresh hook kaçıracak falan öyle. Bak minyonları dışarıda tuttum. Bu sayede kule menziline girmediler. Yani bizim tarafta olacak minyonlar. Yani minyon farkı her geçen dakika açılıyor. Neden öyle bilmiyorum ama Tristana birazcık kaybediyor sanırım. Hemen level basalım. Burada öldüm mü? Bir dakika. Go go go. Tristana niye atlamadın lan? Oğlum Tristana atlayacak sandım da.
Already there.
Okey, şifam gitti. Onların şifası yok zaten, tutuştur atmadılar. 19'a 21 minyon. Yani bu arada okey gibi ya. Sylas geliyor. Bir de orada totem var. Direkt giriyorum. Direkt direkt. Şu an Sylas'ı görüyorlar.
The way is always
Bak izle. Hay ananı. Ya. <laughs> Burada öleceğiz bu arada. Thresh. Aa, kimseye çekemedi. Okey. Tamam takım, tamam tamam tamam. Ölme ölme. Ölmedin değil mi? Ölme lütfen. Tamam, güzel. Burayı Thresh sakin oynadığı için kimse ölmedi. Yoksa ben çok iyi düşünmüştüm. Normalde biliyorsunuz her zaman tutuyor. Tamam, bu sefer sıçrasını çok iyi tuttu Thresh. Ay, okey güzel. Burayı ittirip minyonları kule altına soktuk. Okey bu arada şu an iyiyiz. İyiyiz iyiyiz. Güzel ya. Ben hiç pişman değilim denediğim için. Hatta bence güzel denedim. Yani bir skor alamamamız bir tık kötü oldu. Tristana'nın her şeyi var. Sylas'ın da var. Onlar bir tık daha agresif oynasa kazanabilirdik. Zaten burada Miss Fortune'a sarsam attığımda da Tristana direkt girebilirdi. Çünkü Thresh'in hem Q'su hem E'si yok. İkisini de bana atmıştı. Ama biraz safe oynamak istiyor Tristana ile, bilmiyorum.
all in good time.
Yani bu koridor şöyle oynamalı. Safe oynayacağız evet. Ama rakip skill kaçırdığı anda direkt kafa atıp vurmamız lazım. En kötü Tristana bombayı patlatıp geri atlar W ile falan. Yani bu kadar defansiflik de fazla biraz.
Neyse, okey. Aa, bu arada Miss Fortune'un Q'ları hiç değmiyor lan. Onu benim almam lazım mı? Tamam. Geldim gogo.
Time is wasted.
Tamam, Thresh'e ananı sikeyim. Bu sefer de ben kötü oynadım. Neyse, okey ya. Aa. Tristana. Tamam. Skillim yok. Güzel bu arada, güzel. Çok iyi lan, herkes bize geliyor falan.
The way is
Bugün sanırım şanslı günümüzdeyiz. Rakipte Orman, Nocturne. Seni bir level 5 yapalım. Nocturne level 6 olmamıştır büyük ihtimal. En son üstte gördük level 4. Bir dakika. O bombayı patlatırsam bu arada çok fazla hasar yiyecek. Hadi oğlum. Okey. İyiyiz ya. Bu arada Nocturne level 6 olsa bile bence kesemez. Nocturne geldi. Level 5. Level 5. Tamam Tristana.
inevitably.
Ejder'e girmiş olabilir ya. Totem atsam mı? Hayır, oraya totem atma. Buraya at. Totemim var. Evet, başlamış. Ama Yasuo'muz yok. Şunu almamız lazım. Gel Tristana. Onu almayacak mısınız? Şu an arada tost olabiliriz bu arada. 3'e 3 ama midden Syndra'nın Prio'su var. Totemi alacağım. Okey. Şimdiden can iksirimi bastım. Yasuo gelmiyor. Bir dakika, çok iyi. Nice, go go. Tamam, şuna focus atalım. Yasuo geldi arkadan herhalde. Şuraya totem atacağım ki Nocturne gelmesin. Tristana'ya hız bastım. Ejder'i tutuyorum bu arada, bu önemli. Ejder sıfırlanmasın ki Sylas gelip alsın. Oğlum ilk defa güzel bir maç oynuyoruz lan. Vallahi şaşırdım.
Is wasted.
Ben base atıyorum, orayı ittirdi zaten Tristana. Vallahi güzel. Mordekaiser da durmadan Yone'yi kesiyor. İyiyiz. Sylas'a hız basayım.
Make haste.
Tristana'ya da hız basayım. Hadi gel. Şimdi o direkt AMK kılıcı fazlamız var. Yani bunun adı neydi lan? Neyse, pickaxe'a pickaxe, bir de amık kılıcı var burada.
The way is
Şu an direkt kesmemiz lazım ama ben level 6 değilim. Ultim yok, o birazcık sıkıntı. Miss Fortune şimdi level 6 oldu. Farmlar eşit olmasına rağmen biz bayağı fark atmışız. Bir dakika. Şuna vurur muyuz birazcık? Hook atar diye şöyle yürüyorum. Sonra geri çıktım. Okey, güzel. İkimiz de senkronize bir şekilde geri yürüdük ama şu an Syndra'yı görmüyoruz. Bir şey diyeceğim. Buraya ittirip ben üste gideceğim. Oo. Hız basacağım sana. Ah be, keşke devam etseydim. Ben üste gidiyorum.
inevitably.
Tamam. Sana geri çekil desem ben buraya gitsem. Bu arada Syndra'nın ölmesi lazım. Tristana ölme oğlum. Umarım ölmez ya. Ultim falan da var, yakalanırsan en kötü ulti basarsın.
Yes.
Selam Hasaki. Okey, takım aldı ya. Ben ne olur ne olmaz Nocturne falan zıplar diye geldim. Bu arada adamlar da o kadar kötü ki koridoru ittirmiş.
All in.
Tamamdır. Yani koridoru ittirmeseler Tristana öne çıkmak zorunda kalacak minyon almak için. Bu arada geldim. Tristana geride bekliyor ama o yüzden ben de sakin oynuyorum.
Already there.
Girer miyiz? Okey, sakin sakin. Kanka ama benim ultim var. Her şeyim var. Abi ama bir tık kötü değil misin ya? Bu arada ben de çok kötü oynadım ama <laughs> en azından kestim. Ama Tristana ayrı kötü ya. Ben sıçrayla geçemedim. Ama gerek de yoktu zaten. Sıçra şifa basacaktım. Şifanın menzilindeymiş zaten. Abi anlamıyorum yani. Zilean'ın yanında oynamak bu kadar rahatken insanlar nasıl bu kadar kötü oynayabiliyor bilmiyorum.
The wind
Yani dümdüz öleceksin amına koyayım ya. Öl, öl amına koyayım. Hiçbir şey yapmayacaksın. Yasuo geldi. <laughs> Sıçra basar mı diye bekledim de. Yasuo oğlum. Güzel. Işından geliyor. Yasuo E ile kayacağım mı diyeceğim de yok. Okey ya, double kill aldı. Tristana ölme. Bir de burada totemleri vardır bence. Aha, ne yapıyor? Oğlum Syndra ne yapıyor lan?
time is.
Hemen hız verdim Sylas'a. Bir daha hız versem atlar mısın? Atla. Çok geç zıpladın ama. Neyse okey. Sylas'a Miss Fortune ultisi alıp büyük ihtimal atacaktı.
Yes.
Ama menzile giremedi. Tamam, burayı da ittirip base. Manam yok. Herhalde üstte ya. Üstte üstte. Evet. Morde'nin ışınlanı var. 4 tane minyon kaybedecek ama onu yapacak bir şeyimiz yok. Ben Morde'ye inanıyorum ya.
Already there.
Bence iyi. Yani iyi dediğim durmadan Nocturne ona gank atıyor. 3 kere kesti. Yani Yone hiç kesemedi onu. İlk eşya Rylai. Okey. Bir de Yasuo falan da kasıldı. Onu kesecektir. Sana hız basacağım şimdi.
Time.
Ya Yasuo düşük elo'da falan çok kırık ya. Yani üst elo'da çok tercih edilmiyor. Ama bence düşük elo'da çok iyi bir karakter. Thresh burada olabilir diye bir sağ sol yaptım.
The way is always
Burada da olabilir. Hop. Yani onun Q menzili benimkinden daha uzun. O yüzden öyle yalandan bir sağ sol yapıyorum ki bak bu şekilde denerse dümdüz kafa atıp ölmeyeyim diye. Tristan da büyük ihtimal eşya bitirdi, o yüzden ben mid'e yürüyeceğim şimdi. Ejder doğuyor. Yani şu an ben altta durursam hiçbir şey olmayacak. Yakından yanımda nişancı yok. O yüzden bir mid'e böyle geldim, totem attım. Altta görüş verdim. Şu an ejder. Onu hemen keselim.
all in good time.
Ama şu an ben tost olacağım. Ha, bir dakika bir dakika. Tamam, sakin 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 gir oğlum. Kanka ne olur öl ya. Tamam, güzel güzel. Yani şu duvarı ikisini de kırdım. Aa, kıramadım lan tüh. Boğazım gitti. Sana hız basayım. Bu arada attığım totem sayesinde görüyorum diyecektim ama çok fazla vurdu. Beni kesmesenize ya. Aa. Bu arada çalıdan çıkmıyorum çünkü Nocturne ulti bastı diyecektim. <laughs> Ama burada totem varmış. Öldü mü? Aa, çok iyi lan. <laughs> Yani şöyle ben koridora yürüseydim rakip minyondan benim görüşüm gidecekti. O yüzden Nocturne ulti basabilecekti. Bu yüzden çalıdan çıkmadım. Ama çalıda totem varmış. Bir de burada Yasuo'nun duvarını kıramadım ya. Yani iki duvarda kırarım diye düşünüyordum. Ama bir tanesini kırınca Yasuo yine yavaşladı falan. Ama hala iyiyiz. Ejder'i alacağız. Yani ben buraya kefaret alayım. Bunu alayım. Ve Yasuo'ya hız basayım. Yasuo 4-1 ama çok erken QSS almış. Koş bakalım. Şu an level 4 benim E. %85 hareket hızı veriyor. Level 5'te ise %99.
Inevitably.
Yani bunu yapabilen iki karakter var sadece. Bir tanesi Nasus. Diğeri ise Zilean. Oo, o hook tutar diye ulti bastım.
All in good time.
Şuraya şöyle boktan bir totem atacağım. Ya bir de ben ulti bastığımda takım arkadaşlarım ölmüyor ya, bir tık tilt oldum.
Already there.
Şu an alta gitmeme gerek yok ya. Ama Syndra nedense altı yürüyor bilmiyorum. Şurada şu an. Tamam, geri döndü. Tutar mıyım oraya?
Tuttum da rakip burada. Oh tamam, çok iyi dodge. Ama tutamadım. Ananı sikeyim. No, tamam, güzel güzel. <laughs> Bu arada bayağı iyi. Gelmez herhalde.
Enemy has been slain.
Üsttedir büyük ihtimal yine. Ultime 10 saniye var, şöyle pingleyeyim.
Shut down.
Yasuo'ya gitmiş. Şimdi şöyle oldu. Thresh'in ultisi yok. Ben sadece canımı kaybettim ve Tristana minyon aldı bayağı. Şu çaldalardır büyük ihtimal. Da şu çalda da olabilir diyecektim. Arkadalarmış. Nocturne'un ultisi yok. Şuraya bir totem atmak istiyorum da riskli. Bir risk alsak mı? Thresh'ine hook atabilir diye iki kere yaptım. Şu an atmıyorsa herhalde burada değildir. Şöyle bir totem. Bir de ben üste gideceğim de. Burada bir olay var. Atlasana. Abi Tristana'mız çok bilmiyorum. Aha tamam. Thresh de orada bekliyormuş. Yani tek görüş olmayan yer burasıydı, o yüzden bomba attım. Syndra'yı görmüyoruz. Ben yine üste gidiyorum ya. Bak Tristana çok safe oynuyor. Syndra da üstteymiş. Sylas ölecek herhalde.
Shut down.
Yasuo da çok geç geliyor her zaman. Yasuo gelsene. Abi Yasuo kuleye vurmaya gitti. Şuradan geçerken bir maviyi alayım.
Destroyed a turret.
Geliyorum bu arada.
Killing spree.
Okey. Belki bir şuraya da gelir misin ya? Gel sana level basayım. Okey. <laughs> Nocturne burada mı? Burada değil. Tamam. Ama bu kampı alıyor. Ah be, vuramadım lan. Bir dakika. Kanka bu oynayış ne ya? Allah için.
Enemy has been slain.
Yani benden hız almaya gelip yürümüyor falan, garip. Syndra burada olabilir. Bu arada altta Tristana skor almış.
The way is always the same.
Mükemmel. Bir de Thresh'i kesti mi görmedim. Yani 1 vs 2 ikisini de kestiyse bayağı iyi. Ama benim de buraya gelmem lazım. Çünkü Tristana çok defansif oynuyor. Fazla defansif. Yani %100 keseceğimiz yerlerde bile atlamadı. O yüzden bir tek Tristana'yı sattım. Mesela biz Tristana ile Pre olsak biraz daha iyi oynasa, agresif oynasa durmadan Miss Fortune'u kesmiştik. Şu an bu 1'e 10 falan gidiyordu. Ama Tristana biraz korkak çıktı. Hatta sana bir hız basayım. Buradan mid'e yürüyeyim. Ama mid'de kule yok. O yüzden alta gideceğim. Üstte de kule yok. Şu an kuleyi almamız lazım. Mid'de bir şeyler oluyor. Koşuyorum, Yasuo şansa bala çıkamadı. Abi Sylas niye üste gidiyor? 0-4 adam. Yani Sylas'ın mid'le beraber oynaması lazım şu an. Yasuo, Sylas bayağı güçlü ikili. Aa burada burada.
Ulti basıp bir yere mi kaçacaksın? Bir dakika. Tamam. Okey. Ölmez herhalde ya. Ölür mü? Evet ölürmüş. Hayır hayır. Aa. Oh shit. Hızla bastım Triss'e. Bir de Thresh buralarda bir yerde olabilir. Sana hız basacağım ama ölürsek sıkıntı. Vallahi hiç gelmiyorum bile. <laughs> Neyse güzel. Bu arada Thresh nerede bunlar olurken? Ben onu merak ediyorum. Acaba AFK mı bıraktı? Emin değilim. Şuraya bastık, şuraya bastık. Kimseler yok. Buraya bastık. Adamlar ölü. Ben yine mal gibi görüşe basayım. Bir de şöyle yapacağım. Şuraya totem. Eğer Nocturne ulti basarsa görelim diye. Ejder var. Bir de ejderi alalım. Ben de ejderden sonra base atacağım. Kefarete bayağı var. Bak Nocturne'u görüyoruz şu an. Büyük ihtimal maviye başladı. Şu an gidebiliriz. Yasuo mesela şu an gelmen lazım. Gel gel. Kanka niye gelmiyorsun? Abi çok garipler ya. Abi burada olduğunu biliyoruz amına koyayım. Yürüsene. Aa. Oğlum adam dikkati dağıldı amına koyayım. Adam OKB çıktı. Adam şey çıktı. HEBE. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çıktı. Evet. Yani dümdüz kesecekken ben şimdi ultimi kaybettim. Tamamdır. Sylas şey dedi ya. Ben gelemem. Kusura bakma. Burada görüş yok. Bu arada Thresh AFK. Syndra buraya skill basabilir. Burada görüş yok. Burayı göremedim. Base. Hasaki niye geriye adım atıyorsun anlamıyorum. Bir de Thresh gelmiş. Bunu alalım, bunu alalım. Her zaman tabii biz pro oyuncu olduğumuz için o marketin son slotu her zaman kontrol totemiyle dolacak. Thresh ölmüş. Tristana. Ay Thresh diyorum Yasuo. Tristan da tek attı. Ebedisi var.
Time is
Geldim oğlum. Ultime 5 saniye var. Ne olur şimdi ölüp flameleme ya. Yani ben o kadar ulti bastım falan. Hiçbirinde ölmedi. Thresh. <laughs> Tamam.
Make haste.
Sana bir level basalım. Nocturne'u gördük. Gel gel. Ya bombayı zaten atamayacağım hiçbir türlü de. Ay kanka ulti basamıyordum ha. Bir dakika. Sersem. Ah shit. Güzel dodge'ladı. Güzel güzel. Aslında Morde'ye E versem bir koşar mı? Koşsana. Ah be kanka koşsam var ya. Aa ne yapıyor? Kanka. <laughs> Çok trollendik ama. Aa kaçtı bir de güzel. Ah sersemedim ama. Okey. Hala sana hız var verdim. Sen niye koşmuyorsun? Abi takım çok önde olmasına rağmen koşmuyor. Çok garip. Yani dümdüz yürüyüp skor alacakları yerde garip garip duruyorlar. Garip ya. Elo'nun düşüklüğüne verelim. Yani normalde bu şekilde öne geçsek, yani League Master falan olsa veya ne bileyim Challenger olsa direkt köpek gibi koşup 55'e 0 giderler.
The way
Ama burada sanki geride olan bizmişiz gibi oynuyorlar. Yasuo yine mi öleceksin? Ha, ben varken safe safe takılıyorsun. Ben yokken 1 vs 5 girdi ve kesiyor bir de. Nocturne'u kesip öldü. Biz Sylas'a yardıma gidelim. Ha, bu Atakan zırhı düşürüyor mu acaba ya? Zırh ve büyü direncini. Sanki öyle bir şey duydum da. Ey Miss Fortune. Evet, Sylas'ın büyü direnci 66 normalde, az önce 10 oldu. 10. Nocturne burada değil. Tabii koşalım. Şuraya boktan bir totem. Buraya boktan bir bomba. Haydi go. Syndra altta. Ya bir de ben şeye tilt oluyorum ya. %100 kazanacağımız bir maç zaten ama bu kadar uzuyor ya. Nocturne burada. Kanka Sylas niye yürümüyorsun Allah için, niye yürümüyorsun ya? Abi neden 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 neden? Öleceğim ya. Ah, abi bastım. Kefarete bak. Ah. <laughs> İmdat. Ya. Bok gibi oynadım. <laughs> Neyse okey ya. En azından zorla da olsa takım skor aldı diyelim. Yani harbiden o kadar zorla giriyorlar ki kimsenin canı bile gitmiyor. Yani o kadar safe oynuyorlar. Abi biraz vurun. Eliniz alışsın, canınız azalsın.
Neyse Tristana kuleye vuruyor bari. Yasuo yine ben yokken. Helal oğlum. Gir gir. Herkese kafa at. Ben yokum ya. Tristana da inhibitörü alıyor. Daha yeni gördüler. Bak direkt kesebilir abi. Kessene. Thresh burada totem kesiyor.
Inevitably.
Şunu alalım. Bir de kızgın buradanlık. Bu sefer hatırladım. Ardent. Bir de bunu alalım tabii ki. Olmazsa olmazımız. Abi harbiden takım şey ya. Sanki şu an şey T1 vs G2 amına koyayım. G2 diyorum. Neydi ya, bir tane G'li takım vardı ya güçlü.
The way is always the same.
Kore takımıydı herhalde. Onlar gibi oynuyorlar. Çok acayip save. Abi. Hadi E basacağım ya bir tane. Helal Yasuo vurur. Evet, kardeş savaşı. Nocturne burada bu arada.
Already there.
Kanka Nocturne'u niye bıraktınız? Abi Mordekaiser bıraktı, saldı adamı. Adamı azat etti. Acaba midden gidip bitirebilir miyiz ya? Ya bak Baron'a ping geldi. Hadi gelin Baron'a. Evet şimdi Baron alacağız. Nocturne bence buradadır. Değilmiş. O zaman base atmıştır ya da yürüyerek base'e kadar gelmiştir.
Yes.
Yes. Morde'ye bir level basalım. Okey, burada totemleri yok. Zaten alta gidiyor Nocturne. Benim attığım totem mi? Evet. Ohoho. Bak şu an burada Nocturne. Evet, takımın umurunda değil ama yine de bir pinkleyelim. De burada totem vardı sanki. Totem gitmiş. Evet takım. Ne düşünüyorsunuz? Sizce şu an ne yapalım? Biraz ilerleyelim mi? Hani kuleye falan vururuz, adamlara vururuz, bilmiyorum. İster misiniz Yasuo? Ne diyorsun? Adamlara 5 level fark atmışız falan. Vurmaya başlasak mı? Mesela Morde koşup adamları korkutsana olur mu hani böyle ultiyle falan? Yani ulti basamazsan bile adamlar geride durmak zorunda kalacak sen ulti basabilirsin diye. Neyse Thresh'e hız verelim. Abi sen ne yapıyorsun Thresh? <laughs> Bu acaba şey mi ya? Çok video izlemiş. Ben de eskiden izliyordum bazen. Yani komikli troll videolar böyle. Fake taklidi yapıyorsun.
Rakip geliyor yakında, sonra sen de hook atıyorsun falan. Öyle bir şey mi düşünüyor acaba? Ne sonunda bitti. Ah be, son skorda alamadım. Neyse, rastgele bir maçtı, bence güzeldi ya. En azından kazandık. Biliyorsunuz kazandığımız her maç güzeldir. Yani erken oyunda keyif aldım diyebilirim. Orta oyun ve yani bu dakikaya kadar çok sıkıcıydı. 26 dakikada bitmiş. Garip ya. Yine oyun yarrağı yedi. Bekleyelim. Hah, geldi. Aa, Plat 3'e çıktık. Güzel. Kimseyi raportlamayacağım. Hadi bu maç size özgürlük verdim. Bana S vermiş. Tristana ve Sylas Honor vermiş. Neyse, böyle bir Zilean maçıydı. Zilean desteği seviyorum ya. Vallahi eğlenceli. Yani sonsuza kadar oynayabilirim diyeceğim. Zaten yıllardır Zilean oynuyorum. Yani karakter zevkli. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya beğeni atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Zilean videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.